Şimdi bu cihazın bir de uygulaması var. Bence gayet kullanışlı bir uygulama ama yeteri kadar aktif çalışmıyor. Şimdi bu uygulamayı kullanmak için Bluetooth'un açık olması gerekli. Bluetooth'unu açtıktan sonra Google Play'den veya Apple'ın kendi marketinden indirerek DJI Ronin'in uygulaması var. Onu indiriyorsunuz. Girdikten sonra bir süre bekliyoruz. Burada Ronin SC seçiyoruz. Connect the gimbal. Mecbur, evet. Ve hemen burada Ronin SC'yi buldu. Buradan bir kere tıkladıktan sonra bağlanmasını bekliyoruz. Burada pasaport girin diyor. Çok zor bir password diyor. Eğer ilk defa kullanırsınız diyor. Şifresi 1'den 8'e kadardır diyor. Ok dediğimizde buradan hemen bir uygulama update geliyor. İlk kez kullananlar için bu şekilde. Şu an bende update varmış. Update'ini yapmak istiyorum. Şu an indirdi update'i ve evet, bak update'te ne yazıyor? Yeni video kameralar diyor. Yani şöyle bir durum var. Seyahat gibi bir yere gittiğinizde veya gezerken gimbal'ı çok da aktif kullanamıyorsunuz. O yüzden daha profesyonel çekimlerde gimbal'ı kullanıyoruz. Örnek vereyim, ben düğün klipleri için genellikle gimbal kullanıyorum ve düğün kliplerinde gerçekten yürüyorsun, bir yere geldiğinde hafif tempoda koşuyorsun veya engebeli yerlerde gidiyorsun ve mükemmel bir şekilde bu seni stabilize ediyor. Aynı zamanda küçük kısa filmler veya etkileyici görüntüler çekmek istiyorsan yine gimbal'a ihtiyacın var. Çünkü diğer türlü ne kadar makineden, ne kadar DSLR makinede de olsa, ne kadar lensli titreşim motoru olsa bazı yerlerde yeterli kalmıyor. Ve bunun da etkileyici görüntüleri, etkileyici sahneler için mükemmel bir kendini sabitleme sistemi var. Evet, bu şekilde alışkanlık. Bir de ek olarak gimbal kullanıyorsanız normal adımları lap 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 değil. Normal dizleriniz hafif bükük, maymun yürüyüşü dediğimiz bir yürüyüş var. Hafif dizleri bükük, yavaş yavaş ilerleyeceksiniz. Eğer diğer türlü normal yürüyüş şeklinde gimbal'ı hareketi kullanırsanız bu şekilde gimbal'ınız maalesef titreyecektir. Bunu da öne geçemezsiniz. 100. Evet. Tam ne kadar sürdü? 7,5 dakika civarında sürdü.
Şu an gimbal'ımız bağlı. Şimdi burada örnek vereyim. Kullanmadan önce size tavsiyem, burada motor parametresi var. Burada büyük ihtimalle size tavsiyem bunu auto tone'a bir kere basıp sonra oradan ok. Burada makine kendini böyle bir sallıyor, bir şeyler yapıyor. Bu kendi ağırlık merkezi falan bir şeylerle bunu kesin tavsiye ederim. Çünkü bunu yaptıktan sonra kendi kendine ağırlıklarını hesap ediyor. Ona göre daha stabil bir görüntü veriyor. Çünkü bazen şöyle çekime gidiyorsunuz, çekerken bize zar diye titremeye başlıyor. Ve bu gerçekten sıkıntılı bir duruma çıkıyor. Sonra buradan bu user profile var. Bu user profile az önce dediğim modlar M1, M2 ve M3. Bu modları buradan kullanabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi follow speed, dead bend, push mode her şeyi söylüyor. Kontrol vesaire. Telaffuzumda sıkıntı var. Telaffuzuma <laughs> affedersiniz, biraz seyir değilim. Buradan dediğim gibi ayarları görebiliyorsunuz. Burada pan, tilt, follow hepsini gösteriyor. Ben M2'de mesela gördüğünüz gibi burada FPS modunu kullanıyorum. Çünkü daha canlı, daha hızlı. M3 modunda ise 360 çekmek için burada 360 diye roll var. Onu kullanıyorum ama genelde stabil videolar için M1'i kullanıyorum. Buradan modu ayarlayabilirsiniz. Bu status bazı motor ayarları. Bunlara çok girmenizi tavsiye etmiyorum. Balans test var. Bu balans testte az önce gösterdiğim şuradaki kıvırmalar, buradaki modları nasıl ayarlayacağınızı bir nebze gösteriyor. Bunu size bir hızlı bir şey göstermek istiyorum tek videoda. Diyor ki makinenizin diyor ağırlığını diyor belli bir 15 derecenin üstüne alın diyor. Şu an 10 derecede eğim. Ben mesela şuraya koyduğumda bir ucunu şu an 17 milimde. Yani pardon 17 derecede. Bir kere basıyorum Begin Test'e. Begin Test'e bastıktan sonra kısa bir ara bu makine kendi kendine belli hareketler yapıyor. Ve bu belli hareketler sonra hangi yerin düzgün olmadığını hesap ediyor. Ona göre oraya değiştirme düzenlememiz gerekecek. Şu an test devam ediyor. Şu an mesela test devam etti. Diyor ki roll diyor, excellence diyor, uygun diyor. Tilt diyor, o da excellence diyor, yani uygun diyor. Ama pan modu diyor. Bunu bir kere düzenleyin diyor. Peki bu pan modu nasıl düzenlenecek? Hangisi pan modu? Bunu bilmek için burada View Tutorials'a diyorsun. Buradan örnek vereyim, roll. Burada video yükleniyor. Roll videonun nasıl yapıldığını size gösteriyor. Bu şekilde de kısa kısa hızlı bir şekilde bu modları ayarlayabilirsiniz. Ve burada geldik en cafcaflı, en güzel yerine. Burada Create modu var. Bu Create moduna girdiğinizde burada mesela örnek veriyorum Visual Joystick var. Buradan şu an bir yerden dokunurken bunu gördüğünüz gibi hareket ettirebiliyoruz.
Veya bu şekilde. Şu an uyarı gelmiş, kusura bakmayın. Veya bu şekilde. Ama eski haline geçmek için buradan Recenter'a bastığınızda az önce şu tuşa iki kere basmak gibi oluyor. Peki buradaki pan modunu vesaire ağır yavaşlatabiliyorsunuz. Bunlar da mesela yavaşlatırsak hepsini şu an çok milim milim hareketler yapıyor. Belki fark etmiyorsunuz bile. Ama bunları %100 yaparsak ve az bir şey dokunursak hızlı siz de algılayabiliyorsunuz. Az bir şey dokunmada bile çok hızlı hareketlerde bulunuyor. Burada recenter yapıyorum tekrar ve bunları belli bir ayara getiriyorum. Bu smooth var diyor. Bu biraz daha stabil. Bu da biraz daha normal modlarda hafif hafif gösteriyor. Buradan çıktığımızda bunu mesela uzaktan kullanabilirsiniz. Mesela bir arkadaşınız burada gimbal'ı tutarken diğer işte kamerayı yöneten de buradan yavaş yavaş hareketleri verdirebilir. Öyle bir şey de yapılabilir. Active Tray var. Active Tray maalesef X-T4'te bile aktif olarak kullanılmıyor. Hatta gördüğünüz gibi sıkıntı yarattı. Force Mobile var. Bu havalı bir şey diyorum ben. Sadece insanlara hava atmaya yarıyor. Çünkü gerçekten aktif olarak kullanma şeyim, imkanım olmadı. Burada yine smooth değil, yavaş hareketler için. Burada Enable Force Mobile'ı açtığımızda şu an fark ediyor musunuz? Makineyi aşağı, yukarı, sağa, sola hareket ettirebiliyorum. Bunu nasıl yapıyorum? Cep telefonun hareketleriyle yapılabiliyor. Burada Enable Force'u kapattım. Yatay şekilde bunu kullanmak istiyorum. Şu an belki yavaş yavaş. Ama tabii bunu yatay şekilde çok güzel algılamadı. O yüzden bunu şu an dikey şekilde kullanmak istiyorum. Şu an yavaş yavaş döndürüyorsun. Şimdi diğer tarafa döndürüyorsun. Aşağıya indiriyorsun. Yukarı. Bunu yurt dışında falan bazı video çekenler, birisi bu operatör dediğimiz gimbal'ı kullanıyor. Diğeri de bu şekilde kullanarak makineyi sağa sola hareket ettirerek videonun nasıl çekilmesi gerektiğini, hangi açını kullanması daha iyi olur veya sen bir yandan joystick kullanamayacaksan, sıkıntı yapacaksa başka birisi bunu yavaş hareket ettirerek nesneyi takip etmek gibi faaliyetlerde kullanabiliyor. Şimdi buradan sonra Panorama Timelapse Track.
Bunları birazdan geçeceğim. Gaming'e geçtiğim zaman bu da bir kumandaya bağladığınızda bir kumandayla nasıl olacağını gösteriyor diye biliyorum ben. Burada gördüğünüz gibi panorama moduna girdik. Panorama modunda belli bir ayardan başlıyor. Yukarıdan başlıyor. Buna bastığımızda ve kabloyu bağladığımızda makine fotoğraf çekmeye başlıyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi bak kaç kare var burada? 5 orada, 3 de orada, 15 kare. Şu an 15 karelik bir panoramik fotoğraf çekiyor. Ve her bir noktaya geldiğinde fotoğraf çekiyor. Bu şekilde bunları birleştirebiliyorsunuz. Tabi birleştirmesi bilgisayarda kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Burada timelapse modu var. Bu timelapse modunda makineyi örnek vereyim. Şu an burada. Buradan bir konum oluşturuyorsunuz. Bir tanesini yaptınız. Şimdi buradan geliyorsunuz. Tabi buradan eli buradan da ayarlayabilirsiniz bunu. Bu şekilde. Burada bir tane tıklıyorsunuz bu artıya. Birden 2'ye doğru fotoğraf çekmesi gerekiyor. 2 saniyede bir fotoğraf çekecek ve toplam bunun hareketi 20 min diyor diye biliyorum. Bunu bir kere bastığınızda artık ilk noktaya geliyor bire ve yavaş yavaş fotoğraf çekerek timelapse oluşturacak ve şu an fotoğrafı tak tak yavaş yavaş çekiyor. Evet, bunu kullanırken ben bunu X-T3'te kullanamıyordum. X-T30'da pardon, X-T30'da kullanamıyordum. X-T4'te bunun desteği var. Bu şekilde yavaş yavaş bir hareketlerle bazı nesneleri takip edebilirsiniz. Mesela bunu biraz daha hızlandırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradan belli şeyler var. Bunlar çok uzun saatler oluyor. Burada da gördüğünüz gibi 24 kare yaparsak mesela bundan FPS'leri ayarlayabilirsiniz. Minimum 7 dakikadan başlıyor. Kaç saniyede bir? 2 saniyede bir fotoğraf veya 1 saniyede bir fotoğraf çektirebiliyorsunuz. Buradan FPS ayarlayabiliyorsunuz. Ona göre track modu var. Track modu da video çekimler için ideal. Biri işaretledik. Şimdi ikinci modu işaretledik. Buradan bastığımızda kayıt tuşuna video kaydederek bu şekilde hareketler çıkartıyor. Mesela video modunu aldım şu an. Şu an video modunda. Buradan bir kere tuşa bastığımızda video kaydına başlıyor ve ön tanımlı olan bu şekilde bir hareket yapıyor. Bu da bazı çekimlere de ideal olabilir. Uygulama bu şekilde. Dediğim gibi uygulamada da etkileyici görüntüler çekebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.